Şu lanet olayı bir unutalım be kardeşim.
İnsan hatırladıklarından ibaret değil midir?
Hatırladıklarımız da unuttuklarımızdan arta kalan değil midir?
Unuttuklarımızdan hatırladığımız bir şey.
Sizinle bir anlaşma yaptık ama buna pek uymuş gibi görünmüyorsunuz. Barışmak, savaşmaktan her zaman daha zordur.
Yıkın!
Polisiye filmlerde amaç nedir?
Katili bulmak.
Biz de öyle yapmalıyız. Katili bulmalıyız.
Hangi katili?
Annemin katilini.
Niye istiyorsun ki bunu?
Çünkü o herif geçmişimizi aldı. Nerede bu adam baba?
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri 33. Yeni bölümüyle Salı akşamı Star Plus'ta.